Arkadaşlar merhabalar, ee, hoş geldiniz. Bugün gene borsalarda düşüşler meydana geldi. Morallerimiz bozuk biliyorum ama arkadaşlar ben ee, genel bir teknik analiz yaparak öncelikle kafamızdaki soruların ee, yanıtlanması için e, bu videoyu yapma gereksinimi duydum. Bizim e, başlangıcımızdaki e, videolara başlamamız, başlamamızdaki temel unsur neydi? Finansal okuryazarlığımızı geliştirmek. Şimdi öncelikle bu tür zamanlarda temel teknik analizden önce psikolojimize sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Risk algımızı e, sahip olmamız gerekiyor. Çünkü e, çok yanlış yerlerde yanlış kararlar verebiliyoruz. Sakin olacağız. Önceki videolarımızdan da belirttiğim gibi ne dedim? Panik yok. Panik yapmamıza gerek yok. Evet, biz trend, e, yükselen bir trendde e, yaklaşık iki senedir e, borsamızı izliyoruz. Ama gerçek borsalarda düşüşler de var arkadaşlar. Birçok yeni arkadaşımızın olduğunu biliyorum. Evet, e, kar zararın kardeşi ama ve lakin şu anda endişelenebileceğimiz herhangi bir durum yok. Bizim Türkiye'deki para politikasında herhangi bir değişiklik yok. Ee, onun dışında konjonktürel herhangi bir problem, yansıyan bir problem gözükmemekle beraber arkadaşlar düşüşler, seçim belirsizliği, e, bugünkü Bakanlar Kurulu konuşmasından çıkabilecek herhangi bir seçimle ilgili e, durum ve e, mevcut haberlerden de okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Daha evvel de belirttiğimiz gibi haberleri takip etmemiz gerekiyor. TÜİK'teki e, görev değişimleri de etken olmuş olabilir arkadaşlar. Tabii ki bunlar birer sebep arkadaşlar. Asıl sebep dördüncü bilançolar açık, açıklanmadan evvel e, piyasa yapıcıların e, kar realizasyonu yapması ve küçük yatırımcıların da e, panikle e, tabiri caizse silkelenerek elindeki payların alınması suretiyle e, piyasaya tekrar yön verebilmek. Şimdi arkadaşlar hızlı bir giriş yapalım dedik ama biraz yine konu uzadı. Teknik analizle karşınızdayız. Şimdi bir önceki videomuzda biz ne demiştik? Bir önceki videomuzda dediğimiz durum şuydu. elli günlük hareketli ortalamayı görüyorsunuz. elli günlük hareketli ortalamadan destek aldığını ve elli günlük hareketli ortalamanın yani kuvvetli bir destek oluşturduğunu söylemiştik. elli günlük hareketli ortalama daha evvel nerede kuvvetli bir destek oluşturmuş arkadaşlar? yirmi dokuz Eylül'deki geri çekilmede yine elli günlük hareketli ortalama kuvvetli bir destek olmuş. Şimdi bizim incelediğimiz durum arkadaşlar, bizim şu anki trendimiz şu trend. Trend şudur arkadaşlar. Şu anki trendimiz bu arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorsa E, trendimize başladık ve elli günlük hareketli ortalamayı ne yapıyorduk? Destek olarak. E, yani kuvvetli destek ve altında iki günlük kapanışlarda gerektiğinde stop olacağız. Tekrar kırarsa gerektiğinde birazcık üstten alacağız. Ama ve lakin emniyetimizi kesinlikle e, elden bırakmayacağız. Şimdi alttaki bir mor çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Ichimoku bulutu ile alakalı bir açıklama, teknik analiz yapmayacağım. Bugün faydalanacağımız ana e, temalar şunlar olacak arkadaşlar. Şimdi biz trend kanallarını nasıl çiziyoruz? Birçok arkadaşın videolarını izledim arkadaşlar bugün. Küçük yatırımcılar açısından gerçekten moral bozucu videolar da var. Gerçekten işini ehliyle yapan, çok e, iyi anlatan e, arkadaşlarımız da mevcut. Ama şunu söylemek isterim arkadaşlar. Ben her zaman ne diyordum? İki çizgiyi çizmek temel analiz e, veya teknik analiz veya bir şirketin nereye gideceği hususunda bize gerekli bilgiyi vermez. Temel analiz, teknik analiz ve trend analizi artı haber odaklı K A P bildirimlerini okumak, dünyadaki gelişmeleri değerlendirmek, bunlar çok önemliydi arkadaşlar. Şu anda biz daha mikro bazda bakıyoruz. Neye bakıyoruz? Seçimlere odaklandık. Seçimlerle beraber para politikasında herhangi bir değişim olmuyor. Kamu harcamaları artıyor. E Y T e, ve benzeri gibi asgari ücret zammı ve benzeri gibi e, konulardan dolayı da para emisyonunun artacağı, yani dolaşımdaki T L miktarının daha da fazlalaşacağı konusunda hemfikiriz zaten arkadaşlar. Dolaşımdaki T L artarsa ne olur? Enflasyon olur. E bizde de enflasyonist artışlar devam edecek arkadaşlar. Biz değerlendirme yaparken ne diyoruz? Öz kaynak büyümesi, öz kaynak, öz kaynak karlılığı, enflasyon oranının üzerinde olan şirketlere odaklanacağız. Fiyat kazanç oranları düşük olan şirketlere odaklanacağız. Fiyat değeri bölü FAVÖK oranları dört ile on beş arasında olan şirketlere odaklanacağız. Fiyat değeri bölü satışları bir, bire yakın olan şirketlere odaklanacağız. Gerekli temel analize göre bulduğumuz şirketlerin faaliyet raporlarını ve değerlendirmesini, SWOT analizini yaptıktan sonra teknik analizde genel durumu, alım satım noktalarımızı trend e, analiziyle beraber e, belirleyeceğiz ve buna göre Ne yapacağız? Psikolojimizi sağlam tutup trendde kalmaya çalışacağız. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? iki bin yirmi bir yılından süregelen bir kanalımız var. Şimdi ben bu kanalı kafaya göre çizmiyorum arkadaşlar. Bu kanalda örnek veriyorum. Hareketli ortalamalardan hareketli ortalamalardan destek alıp çiziyorum. Şimdi bakın, yüz günlük hareketli ortalama bu gördüğünüz mor çizgi. yüz günlük hareketli ortalamalardan kaç defa destek olarak çalışmış? Bir burada çalışmış. Burada, burada çalışmış. E o zaman ve ilk başta kesişim noktası. Kesişim noktası ve destek olarak çalıştığı noktalardan bir trend kanalının dip noktasına çizdik. Üst nokta olarak da arkadaşlar bakın. Şimdi diyeceksiniz ki niye en tepe noktasına çizmediniz? İlk başta arkadaşlar biz şu noktaları bilmiyoruz. Biz ne biliyoruz? Burada bir çarpmış. İkinci nokta direnç oluşturmuş. Bir burada direnç oluşturmuş. Çıkmış, düşmüş. Burada direnç oluşturmuş. Hiç çıkamadan düşmüş. Burada direnç oluşturmuş ve burada direnç oluşturmuş. Kaç defa direnç oluşturmuş? Dört defa direnç oluşturmuş. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. dörtte kırmış ve geçmiş. Şimdi biz normal bazda nasıl düşünürüz? Bu trend kırıldı. Bir sonraki kanalımızın ne olması gerekiyor arkadaşlar? Hemen size şöyle göstereyim ve hemen sileceğim arkadaşlar. Şu şekilde olması gerekiyor değil mi? Bir sonraki kanalımızın şu seviyede olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bu kanal içerisindeyiz. Bu kanalın orta kısımlarındaki şu hareketleri görebiliyorsanız aynı tip hareketler içerisindeyiz. Dikkatinizi çekiyoruz. Bir süre yatayda böyle gideceğiz. Bu şekilde yatayda gidiyoruz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tabii ki farklı şekilde de volatilitenin de artabileceği durumlar olabilir. Yalnızca size örnekleme yapmaya çalışıyorum. Şimdi üstteki klonladığımız kanalı silelim. Daha sonra ne olmuş? Bu dirençler aşılmış ve birkaç noktada dirençler oluşmaya başlamış. Bu dirençlerin oluşma noktası gördüğünüz gibi ilk çıkışın, tabii ki şu doji, şu fitili e, görmezsek en tepe noktasından direkt yatay bir e, ufak kanal diyelim veya çizgi diyelim, e, destek direnç çizgisi diyebiliriz, oluştuğunu görebiliyoruz. Bu noktalarda ne olmuş arkadaşlar? Bu noktalarda oradan beri süregelen bu noktalar ilk başta bir direnç olarak çalışmış. Yani daha doğrusu direnç olarak çalışmasa bile bir günlük bir e, direnç niteliği sağlamış. Ama çok kuvvetli olmadığından dolayı daha sonra çıkmış. Ama destek olarak destek seviyesine bakıyoruz. Arkadaşlar on yedi Kasım'da bir geri çekilmiş ve destek olarak çalışmış. Daha sonra bir daha çıkmış. Daha sonra yirmi bir haftalık hareketli ortalama destek olmuş ve en sonunda da yirmi bir haftalık hareket ortalamanın kırılmasıyla gördüğünüz gibi hem elli haftalık hem de bu e, kanal çizgimiz veya trend çizgimiz diyelim. Ne olmuş arkadaşlar? Destek olarak çalışmış. Şimdi biz trend kanallarını nasıl çiziyoruz? Şöyle daha demin de anlattığım gibi arkadaşlar. E, trend kanallarını çizme yollarımız bu şekilde. Biraz uzun anlatıyorum konuyu. Çünkü arkadaşlar her dakikası çok önemli. Finansal okur yazarlığı geliştirmek için arkadaşlar bu şekilde anlatıyorum. Yani önemli olan balık yemek değil, balık tutmayı öğretmek. Ben kendi açımdan şöyle düşünüyorum. Size bir şeyler verebildikçe Allah Teala da bana bir şeyler verebiliyor. Her alıcı için bir verici olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden biz bunlara paylaşacağız. Paylaşacağız ve finansal okuryazarlığımızı geliştireceğiz. Şimdi son olarak biz bir önceki videomuzda ne demiştik? elli günlük hareketli ortalamamızdan destek almış. Şimdi bizim istediğimiz dava neydi? yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde en azından iki günlük kapanış yapmasıydı. yirmi bir günlük hareketli ortalamamıza değdik, geri çekildik. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Buralarda panik alımı veya panik satımı yapmıyoruz. Buralar silkeleme bölgesi. Burada day trader'ler bile, e, day trader'lar bile kolay işlemler açamazlar. Çünkü çok volatilitesi yüksek e, durumlar söz konusu. Evet, şirketler eksi yazdıkça hepimizin moralleri bozuluyor ama sabredeceğiz arkadaşlar. Biz ne dedik? Bizim bazı e, trende göre yorumlayacağımız ve kuralına uyacağımız bazı önemli unsurlar vardı dedik. Ne demiştik? Önce Ichimoku bulutu, tabii ki şu anda çizmedim. Ichimoku bulutunun trend çizgisini pivot olarak değerlendiriyorduk. yirmi bir günlük hareketli ortalamayı destek, eğer altlara sarkarsa elli günlük hareketli ortalamanın altında iki günlük kapanış yapmasıyla da stop oluyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki biz stop olduk, buradan çıktık, daha sonra ya üstüne çıkarsa, arkadaşlar üstüne çıkarsa alacaksınız. Orada kaybedilen yüzde beşlik, yüzde üçlük marj daha fazla düşüp yüzde otuzluk, yüzde kırklık veya trend değişimi olması gibi, örnek veriyorum Nasdaq yüzde kırk düştü arkadaşlar. Apple yüzde yetmiş düştü. yüzde üçlük, yüzde beşlik zararı göz önüne alamazsak olmaz. Gerektiğinde stop loss olmayı bileceğiz. Ne dedik? iki günlük kapanış yaptı. Altında diyelim. iki günlük elli günlüğün altında iki günlük kapanış yaptı. E ne yapacağız o zaman? Stop olacağız. Baktık geri çıktı. Üstünde iki günlük kapanış yaptı. Alımlarımıza kademeli olarak tekrar başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu durumda ne olur diye e, arkadaşlar soruyor. Şu anda arkadaşlar herhangi bir problem hala göremiyorum ben.
Bu gördüğünüz çizgi arkadaşlar önceki trendin e, önceki trendin trend te, e, temelli fib uzatması. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Biz burada biliyorsunuz ki bu grafiğimiz daha önce bu seviyelere gelmedik arkadaşlar endekste. Ve biz olası destek dirençleri trend temelli F I B'den yararlanarak, Fibonacci'den yararlanarak e, faydalanıyoruz. Kesinliği yüzde yüz var mı? E, çoğu yerde işe yarıyor arkadaşlar. Destek dirençleri en azından bize e, belli edebiliyor. E, ama ve lakin yani bazı üstadlar altı yüz geri çekilmelerde en az yüzde ellisini e, sıfır elli seviyesine düşmesi gerektiğini, bazıları işte e, haftalık grafiklerdeki geri çekilmelerde sıfır üç yüz seksen iki seviyesinden dönüşünün olabileceği vesaire şeklindeki ben e, söylevlere e, kendimce katılmıyorum. Tabii ki belki de biz bilmiyoruz. Ama ve lakin çok güzel destek ve direnç seviyelerini gösteriyor. Şimdi biz on dört Temmuz iki bin yirmi iki ile on üç Eylül iki bin yirmi iki kadar çıkan, özellikle bankacılık endeksinde çıkan ee, Borsa İstanbul'daki trendi sonlanması ile yirmi dokuz Eylül iki bin yirmiye kadar geri çekilme yaşamıştık. Özellikle bankacılık sektöründe işlem yapan bankacılık hisselerindeki yüksek düşüşlerden dolayı e, bazı arkadaşlarımızın çok canları yanmıştı. Ama ve lakin daha sonra ne oldu? elli günlük hareketli ortalamadan destek alıp destek alıp arkadaşlar volatil bir şekilde çıkmaya devam etti. Şimdi şunu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Fibo'nun önemini anlatmaya çalışıyorum. Bakın, bu Fibo trend temelli çizgisine göre arkadaşlar bir nokta altı yüz on sekiz tepe noktasından düşüş meydana geliyor arkadaşlar. Şimdi bu düşüşler neye göre olabilir? Acaba bu düşüşler trendin değiş-, değiştiğini mi bildiriyor bize? Arkadaşlar trendin değiştiğini bildirmiyor. Bunu da şöyle açıklayalım. E, o duruma gelmeden evvel hemen e, hızlıca e, Fibonacci'yi anlatmak istiyorum. Şimdi çıkışlarda arkadaşlar dirençlerle karşılaşmış. Gene sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi direnç kırılmasıyla destek oluşturmuş. Ve e, çıkışlarımızdaki destek direnç seviyelerini çok güzel e, bize yardımcı olduğunu görebiliyoruz. Ve altı yüz on sekiz, bir nokta altı yüz on sekiz seviyesinden beş bin altı yüz elli dokuz, beş bin yedi yüz küsürleri gördük arkadaşlar. Çok yakın olmakla beraber bize buradan dönüşün gelebileceğini, yani buradaki direnci belirtmiş. Buradaki dirençten sonra düşüşler meydana gelmiş ve arkadaşlar şu anda ki seviyemiz günlük olarak tam bir nokta dört yüz on dört beş on altı seviyesindeyiz. beş on altı seviyesinin altındaki kapamalar dört bin sekiz yüz kırk sekizi getirir. Şimdi dört bin sekiz yüz kırk sekizi şöyle bir not alalım. dört ya şu, aklımızda tutalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu sileceğim. Bunun önemini anlatmak istiyorum size. Bunu sildim. Şimdi biz daha demin yüz günlük hareketli ortalamadaki genel ana trendimizi çizdiğimizi söylemiştik. Şimdi de biz bu trendi neye göre takip ediyoruz arkadaşlar? elli günlük hareketli ortalamaya göre. Yani ben trend çizgimi böyle çizebilirim. A, trend bozuldu, satın derim. E, bozuldu evet, düştü. Ne kadar düştü? Bunun derinliği kadar düştü ama tekrar çıkış başladı. Neymiş? elli günlük hareketli ortalamadan destek alıp tekrar çıktı. Veya örnek veriyorum, bazı arkadaşlar çiziyor. Ha, tamam, trend burada gitti. E tamam, trend burada gitti, düştü ama neye göre gitti? Şuna göre gitti arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyoruz. Trend şuna göre gitti. Buradaki volatilite, yani buradaki volatil, buradaki keskin çıkış kadar bir sonraki çıkışımız bu şekilde olmayacak. Daha yatayda olacak. Hani söylemek istediğim unsur ne? Şuradan örnek veriyorum. Örneğin yirmi dokuz Temmuz'da yirmi dört günlük çıkışımız yüzde yaklaşık kaç yapmış? Şöyle gösterelim. Yüzde yirmi bir yapmış. Yüzde yirmi bir yapmış. Şimdi şuradan alıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum. yirmi dört günlük çıkışımız ne kadar yapmış? yirmi beş günlük yüzde on dört yapmış. Yani buradan anlayacağımız olay nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tanesi çok dik, çok dik şekilde çıkışını sürdürürken şimdi biz ne evresine geçtik? Artık şu evreye geçtik arkadaşlar. Açımız daha yumuşadı ve bu şekilde çıkışımıza devam edeceğiz. Şimdi bizim trend çizgimiz o zaman nere olabilir? Benim size gösterdiğim analizlere göre bizim trend çizgimiz arkadaşlar şu elli günlük hareketli ortalama olabilir. Şuradan göstereceğim arkadaşlar. Şuradan. elli günlük hareketli ortalama olabilir. Bizim trend çizgimiz bu arkadaşlar. Şimdi dikkatinizi çekiyorsa buradaki kesişimleri görebilirsiniz. elli günlük hareketli ortalama. Şimdi biz en son düştüğümüz nokta bura.
Biz bunun bir e, bu trendin altına kırmasıyla, yani beş bin elli dokuz seviyesi yarın için. iki yarın için beş bin seviyesi altına kırmasıyla son desteğimiz nere olacak arkadaşlar? dört bin sekiz yüzler demiştik daha demin. Biz bunu nasıl demiştik? Şuradan demiştik. Şu şekilde arkadaşlar. Fib iki yüz otuz altıdan dört bin dokuz yüzden destek aldık. dört bin dokuz yüzden destek almamızla beraber tekrar dört bin dokuz yüzler dört bin sekiz yüzler civarındaki ilk destek seviyemiz olacak arkadaşlar. Hatta dört bin yedi yüzler diyelim. Şu mumu da şey yaparsak. Destek aldık hareketli ortalamadan, hemen fitilimizi attık ve iki yüz otuz altı sıfır iki yüz otuz altılık çizgimizin bile üzerindeyiz. Şu anda yandık, bittik, trend değişti vesaire diyen arkadaşlara ben şunu söylemek istiyorum. Şu anda temel analiz çok güzel çalışıyor. Evet, olası geri çekilmeler olabilir. Tekrar buralarda arkadaşlar çekilmelerimiz olabilir. Hatta bir, bir günlük e, elli haftalığın altına da düşebilir. Bakın dört bin sekiz yüze kadar. Ama ve lakin elli haftalık diyorum, elli günlük. dört bin sekiz yüzün kırılması ve elli günlük hareketli ortalamanın iki gün altında kalmaması arkadaşlar stop olduracak bizi. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi tekrar değildir. Kendi kişisel görüşümdür. Ha, daha sonra yukarıya çıkmaz mı? Ben çıkacağını düşünüyorum. Ama ve lakin emniyet swap'ımız dört bin yedi yüz yirmi diyelim. dört bin yedi yüz yirmi olacak. Ben buralardan dönüşlerin tekrar geleceğini, yalnızca çıkışların agresifleşmesinin daha da yumuşayacağını ve artık şu şekildeki bantlarda, yani şu çizdiğimiz trendde bu bantlarda gideceğini düşünüyorum. Ve ben e, beklentim altı bin beş yüz ile yedi bin arasına kadar e, beklenti dahilinde. Daha evvel çıkarım çıkmam, parçalı satarım satmam. Herkesin kendi görüşüdür arkadaşlar. Herkes e, temel analize göre şirketin değerlemesini yapması lazım ve çıkacağı noktayı da belirlemesi lazım arkadaşlar. Şimdiden size iyi akşamlar diliyorum. Sakın ama sakın morallerinizi bozmayın. Önceki videolarımızda izlerseniz arkadaşlar zaten bu tür durumlarla karşılaşabileceğimizi söyledik. Ayrıca e, videoyu kapamadan evvel de size yalnızca şunu da göstermek istiyorum.
Ee, bir saniye arkadaşlar. Bugün Ichimoku'yla çalışmadık. Zaten yeterince arkadaşlar kavramışsınızdır diye düşünüyorum Ichimoku bulutunu. Kavramayan arkadaşlar veya e, öğrenmek isteyen arkadaşlar bir önceki videolarıma bakabilirler arkadaşlar. Şimdi burada M A C D'deki e, tepedeki kesişimi ve düşüşün olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle R S I'dan gösterdim ama M A C D'den de tepelerin düştüğünü ve bak, bakın şu çizgi neticesinde tam kesişme noktaları, kesişme noktaları, tepelerin düştüğü ama burada tepelerin yükseldiği ve bir ne oldu? Negatif uyumsuzluk olduğunu görebiliyoruz. Bazen bu fiyatlamalar iyidir arkadaşlar. Arada tabii ki e, moralimiz bozulsa bile e, indikatörlerin, volatilitenin birazcık yumuşaması gerekir arkadaşlar. Bizim en önemli unsurumuz nedir? Lütfen arkadaşlar, satışlarını arttıran faaliyet konusu e, ve sektörel seçimi çok dikkatli yapın. Lütfen faaliyet raporlarını bir daha okuyun. Elinizde şişmiş hisseler varsa arkadaşlar bir daha değerlendirmenizi rica ediyorum. Artık çünkü değerlenmemiş birçok büyük hisselerimiz var. Ve gelecekte de yabancı yatırımcı gelecekse ilk başta bu hisselere gelecek. Bunları belirtmek istiyorum. Tabii ki uzun vadede e, illa kazanç olacak ama önemli olan kazanç neydi arkadaşlar? Bizim enflasyonist oranın üzerinde kazanç sağlamamız. Ayrıca e, yabancı endekslerle ilgili bir video çektim. Bu videonun sonuna koyacağım. İlgilenen arkadaşlar bakabilir. Daha sonra tekrardan yabancı endeksler ve özellikle emtialar hakkında, gümüş ve altın hakkında e, fırsat olduğunu düşünüyorum. E, bunların bunlarla alakalı da e, temel ve teknik analizler yapacağız arkadaşlar. E, finansal okuryazarlığımızı geliştirmemiz çok önemli. Lütfen psikolojinize sahip olun. Bu dönemler biraz zor dönemler ama arkadaşlar karşımızdakiler çok kuvvetli. Biz küçük yatırımcı olarak psikolojimize sahip çıkmamız gerekiyor. Şirket, güvendiğimiz şirketlerdeysek söylediğim gibi fiyat kazanç oranı, fiyat değeri bölü FAVÖK oranı, fiyat değeri bölü satışlar oranı ve piyasa değeri bölü defter oranı uygun, öz sermaye karlılığı ve öz sermaye büyümesi yüksek, marjları önceki senelere göre yükselen seviyedeki hisselere odaklamamız gerekiyor. Onlarla alakalı da videolarımız, önceki videolarımızda, şirket değerlemesi videolarımızda var. Daha sonra da olacak. Size yardımcı olmak için buradayız arkadaşlar. Ee, videomuzu beğendiyseniz, size biraz olsun katkımız olduysa lütfen abone olmayı ve like atmayı düş-, e, unutmayalım arkadaşlar. En azından daha geniş kitleye ulaşıp e, daha fazla faydamızın olmasını istiyoruz. E, sizlerle beraber inşallah e, daha iyi seviyeye gelmeyi umuyoruz arkadaşlar diyelim. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar dilerim.